Hacı abi hayırlı işler. Bunlar neymiş ya?
Bunlar kayısı. Elma kurusu.
Elma kurusu.
Bak buraya bu çarşıda yok bunlar.
Senin kendin mi yoksa alıp satıyor mu?
Kendimin. Kendimin.
Bu kim?
Bak.
Abi ne yaptın? Hayırlı günler.
Bak yanlış anlama da bak kardeş.
Ha.
Bu gece senin bak al belisi var bak Allah için bak şuna bak bak. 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 Pırıl pırıl bak.
Şimdi bunlar kaçta, fiyatı kaçta bunlar?
Bak. Bunlar 100 liraydı abi, indirim yaptım bitsin elimde diye.
100 lira. Evet.
100 liraydı, 80 lira bıraktım.
Şunlar da kayısı çiri.
Onlar da kayısı, onlar da 400 lira abi.
Şu ne, pekmez mi?
Bunlar bekmez abi 400 lira.
Pekmez 400 lira.
Bak 400 lira bekmez, 400 lira kayısı. Erik çirim var abi 300 lira.
Ama senin badem güzelmiş.
Bak bademlerim, bademlerim 400 lira bak. 400 lira.
Bu hafta işlerin nasıl bu hafta?
Bu hafta bozuk gitti ya.
Niye? Hayırdır?
Vallahi müşteri yok. Yazlık sıra gitti, bizim işte bitti.
Değil mi? Kalan herkes gitti kalan değil mi?
He. He, Ankara'da gitti.
Okullar açılınca herkes öğrencisini alan gitti.
He. Alan gitti. Bizim işte de bitti bu arada. Ceviz yerli.
Şey kaç lirada?
Yerli 300 lira.
Yerli 300. Hangi koyun bu?
Savcılığı büyük bana.
Büyük olan değil mi?
He.
Bu sene hep cevizler hep soğuk aldı. Şimdi kıymetli.
Yok ceviz yok da bir bizim bahçede var şükür Allah'a.
Öyle mi?
Çeken Kozan'ın orada var, başka yok.
O zaman arası iyi demek ki.
<laughs>
<laughs> Hayırlı işler.
Kaman Medya kanalımıza hoş geldiniz. Ben Savaş Kıyak. Bugün sizler için Çarşamba Pazarı'nı geziyoruz. Videomuzu beğenerek, yorum yaparak, paylaşarak destek olabilirsiniz.
Abi alışveriş mi yaptın?
İyi seyirler.
Et sorma.
Nasıl bu hafta pazar nasıldı?
İyi de değil, kötü de değil. Ya, hiç sorma lan.
Şey kaç aldın hamsi?
200 lira.
Hamsi 200 lira değil mi?
Sen nasılsın abi?
İyiyiz abi, sağ olasın. Hadi görüşürüz abi. Pazardan ne aldın?
Vallahi sabah bir şeyler aldık. Şimdi eksikler varmış. Geri geldik.
Nasıl, ucuz mu pahalı mı pazar?
Pazar mı?
Ya.
Pazar normal. Pahalı. Ucuz olur mu lan?
Ama şimdi alan pahalı diyor. Köylülerde satan da ucuz diyor. Para etmiyor diyor.
Yok canım, olur mu ya? Sabah bir gezdim aynı şey 60 liraya dedi. Şimdi geri 40 liraya düşürmüş. Ya sabahleyin 40 lira dese de
4'ten sonra gel 30'a alın.
vallahi yani direktmen
<laughs>
Güzel cevizler var.
yani çok yanlış yapıyorlar şimdi.
Öyle mi? Tamam, uğrayacağım. Tamam.
Sabahtan ne satılırsa öğlenleyin de aynı olması lazım. Sabah 60 lira dedi, şimdi 40 liraya sat.
İşin kanunu bu. İyi, sağ ol abla.
Kolay gelsin. Kalan. Köylünün elinde bir şey kalmıyor bundan sonra. <laughs> Değil mi? <laughs> Amin. Alıç da var, evet, alıç. Alıcın da zamanı geçiyor kalan.
Abi bunlar tatlı onlar abi. Ne kadar abi? Bunlar tatlı.
Buradan bir kilo versene bana. Köylü pazarında her şey var. Ananastan ağrı var. Burada kayısı kurusu, bademi var. Adnan abi hayırlı işler. Kolay gelsin. Kuru soğan, kabak, pekmez, turşu, yaprak her şey var köylü pazarında. Yok yok. Abla hayırlı işler, kolay gelsin.
Sarı. Sen kendi arabanla mı geldin? Neyle geldin?
Kalan köylü pazarının sonuna geliyor. Bu haftadan sonra şeyler azalıyor. Domatesler, biberler gelmeye başlamış son zamanlarda. Evet. Kamanda su almış cevizleri şu an.
Hocam cevizleri çek.
Evet. Kaç lira kardeş?
Abi cevizler göre değişiyor. Bunlar Bursa İnegöl cevizi. Yeni mahsul.
Evet, İnegöl'ün değil mi? İnegöl cevizi.
İnegöl'ün, Bursa İnegöl'ün evet.
Ha.
İnce kabuk cevizlerimiz var. 300 lira, 350 lira.
300-350. Şimdi tabii açık konuşmak lazım. Şimdi burada herkes kaman cevizi diye satıyor.
Yok tamam.
Siz açık konuştunuz.
Yok bizde.
Onu söyleyeyim yani.
Evet, evet tamam sağ olasın. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Şey mi, işler nasıl? İşler oluyor mu bari?
Abi şimdi yaş ceviz satıyor şu anda. Yaş ceviz 200 lira diyorlar. Biz kuru ceviz satıyor. Mesela yaş cevizde 10 kilo alsan 2 kilo 3 kilo file verir. Bir de kurumaya başladığı zaman içini çeker.
Tabii onda fire var.
Ama bizim cevizde kesinlikle öyle bir şey yok. Kuru fırınlanmış ceviz yeni mahsul. Bursa İnegöl.
Tamam, inşallah geldiğinize değer inşallah.
İnşallah.
<laughs> O, öyle mi?
Biz de Kamanlıyız, buralı değiliz, yabancı değiliz. Evet.
Hangi köylüsünüz de?
Ben savcı bir olayım da Kırıkkale'de çalışıyorum memur.
He tamam. Tamam. İsim neydi abi?
Bu savcıların
Hakan Mısır.
Bizi izleyenlerinden bir şeyler demek ister misiniz sizin köylere falan?
saflarında. Ulan çekiyormuş ya.
Vallahi 100 satsınlar. Normalde bu sene kaman cevizi yok. Herkes biliyor.
Yok tabii he.
Doğru söylesinler. Başka bir şey istemiyoruz.
Tamam. Oldu, eyvallah, sağ olasın. Evet ve Belli abi, mevsimini açtık değil mi?
Abi buyur. Lahana mevsimi başladı abi. Evet abi.
Nasıl?
Lahanalar 50 lira 60 lira bizde. Yerinde 60 lira 70 lira, bende 50 lira 60 lira lahana en iyisi.
50 lira 60 lira, lahana 50 lira 60 lira.
Evet abi. Alacak adamlar benim yanıma gelsin.
Zaten burada bir lahanacı bir sen kaldın zaten.
Yok var, orada da var.
<laughs> Evet kardeş, sen ne yaptın? Hayırlı işler.
Sağ ol, Allah razı olsun. Güzel abi, sağ olasın.
Nasıl işler, nasıl?
Allah'ın emri şükür abi. Tangır tungur yuvarlanıyor.
Kardeş eskiden tane fiyatıydı. Şimdi nasıl poşet oluyor?
Abi bu sene yeni kampanya kavun 4 tane 100. Bu da hep böyle olur. Allah'ın izniyle abi.
Eski değiştirme kampanyandan bu var mı?
Kar yağana kadar bu da kavun var abi. Kar yağana kadar.
<laughs> Haydi hayırlı işler. Abbas. Kalan pazarın sonuna doğru geliyoruz.
Ne şeydeler şu bizim.
Hacı abi üzüm almış gidiyor.
Ne kadar var ya şu an?
Kaman Medya, sizin sayfanız.